Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA 23'te Galatasaray-Fenerbahçe derbisini yapacağız. Rams Park'ta. Arkadaşlar FIFA 24'ü yılbaşında alacağım. Eski oyunda şu anda ben Galatasaray'ı yönetiyorum. Fenerbahçe olarak da isterseniz yönetiriz. Şimdi Zaniolo.
Talk about the tactics.
Zaniolo. Geçenki kadrolar olduğu için özür dilerim. İrfan Can, Fenerbahçe ve top kaybı Zaniolo. Icardi verdi Mertens. İrfan Can Eğribayat. Oliveira orta. Abdülkerim vuramadı. Galatasaray'ın baskısı var. Torreira, Kerem kaptırdı. Szalai, Zalai, Attila Szalai, Batshuayi, Batshuayi, Valencia, Enner Valencia, Valencia, Valencia,
That is a really disappointing effort, goodness me.
out.
And that again, just
Muslera, Abdülkerim, riskli pas.
the goalkeeper range.
Dubois, Oliveira, Dubois,
Now, who can he play it to?
Kerem, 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 İrfan Can çıkardı. Dakikalar 11. Oliveira korneri kullandı. Galatasaray'da Nelson yükseldi, vuramadı. Torreira indirdi. Kerem. Kerem Aktürkoğlu, top dışarıda.
But that didn't seem to bother him. Well, he won't strike a football much better than that. That certainly had the keeper worried.
Boe. Zaniolo. Zaniolo olmadı. Zayt. Valencia. Batshuayi. Batshuayi. Batshuayi gidiyor. Verdi Valencia, Nelson. Kritik müdahale ama top kaybetti. Şimdi Zayt. Enner Valencia, Nelson.
Also about the tight situation.
Torreira.
See a pass, he's very creative with his I think he's going to be the outstanding player today.
Boe. Icardi, Mertens.
Doesn't have to do it on his
Mertens. Mertens. Sıyrılamadı. Zayt. Mia Zayt.
That's right.
Batshuayi Nelson uzaklaştırdı. Nikola Zaniolo'ya geldi. Icardi. Mertens'e hızlı pas.
And the goalkeeper
Kaleci İrfan Can Eğribayat. Szalai. Çok çekişmeli geçiyor derbi. Zayt.
Well, that's how to put in a clean tackle.
Oliveira kaybetti. Nelson.
Grossi, Batshuayi, Batshuayi, Torreira, Muslera, Torreira alamadı. Valencia, Enner Valencia, Batshuayi, Fenerbahçe tehlikeli hata. Elen Valencia, Valencia verdi. Zayt vurdu. Batshuayi'nin önünde kaldı, gol. Fenerbahçe 1-0 önde, dakikalar 28. Batshuayi'nin gol sevinci. Değişik bir gol. Bakın işte Enner Valencia Zayt'e verdi. Zayt vurdu, savunma. Batshuayi önünde kalan topta. Ve Muslera da açılmıştı. Önüne kalan topu iyi değerlendirdi. Batshuayi. Şimdi Galatasaray atak yapıyor. Zaniolo. Zaniolo. Zaniolo.
Be very cross with themselves because that was a wasted opportunity.
Çizgiyi geçemedi. İrfan Can. Boey indirdi. Icardi'ye gelmedi. Torreira indiremedi. Arda Güler.
Well, he's been ruled offside.
Boey. Uzak kanada Kerem indirdi ama Willian Arao. Zayt. Paslaşmalar. Salahi. Valencia. Fenerbahçe oyunun bu bölümünde Galatasaray'dan çok üstünlük gösteriyor. Enner Valencia gidiyor. Enner Valencia, Muslera. Top Enner Valencia'da. Çıkmadı top. Enner Valencia orta. Batshuayi. 2-0. Dakikalar 36'da. Rams Park'ta Ali Sami Yen'de Fenerbahçe ikinci golü buldu. Torreira pas hatası, taç Fenerbahçe'nin. Valencia Fenerbahçe gol oldu yağıyor. Zaniolo. Zaniolo. Verdi. Boey. Mertens'e verdi, şiddetli pas. Mertens vuramadı. Torreira.
Not a great challenge. Free kick.
Mertens sarı kart.
Well, sensible might say.
Boey.
Now he goes back and has
Zaniolo ters kanada. Dubois alamadı. Batshuayi.
real chance.
Batshuayi. Top Muslera'nın elinde. Abdülkerim. Oliveira. Mertens. Faul yok. Mia Zayt.
Enner Valencia 3-0. 45+1'de Valencia.
Blistering first half display, and just look at that score.
İlk yarı bitti.
And the whistle.
Arkadaşlar video kesik kesik olmayacak. İlk yarı ikinci yarı olmayacak. Direkt devam edeceğiz ama ben bir takımımda değişiklikler göreceğim. Mertens çıkacak. Bafetimbi Gomis girecek. Zaniolo çıkacak. Yunus Akgün girecek. Evet. Bu kadar. Yeter. İki değişiklik yeter. Mertens çıktı. Gomis girdi. Zaniolo çıktı. Yunus girdi.
Fascinating to see.
Galatasaray 3-0'dan dönmeyi planlıyor. İstiyor daha doğrusu. Gomis verdi Kerem. Kerem gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. Taraftarı umutlandırıyor Kerem. 3-1. Dakikalar 48. İşte Kerem'in sevinci.
Ability there. He moves the ball quickly, he gets beyond his marker, and he keeps his composure. It's an excellent finish. So they get the ball moving again. 3-1 the scoreline here.
Kerem. Torreira. Torreira kaptırdı ama Nelson. Nelson kaptırdı. Galatasaray bu maçta çok kötü. Valencia.
Could play it in. But he did what he had to do.
Torreira. Gomis.
Racing forward, trying to catch them out. Can they keep it going? And the counter-attack came to nothing.
Gomis indirdi ama Willian Arao.
Well, as we've seen,
Normalde çok etkili bir isim değil ama
dominated the game. Some of their
bugün Fenerbahçe'nin bel kemiği oldu.
and I don't think anything's going to change. Now can they win back possession and
Gomis kaptırıyor. Dakikalar 60. Galatasaray'ın toparlanması lazım.
Perez. Arao. Deserves credit for winning the ball back.
Torreira, Kerem, Torreira, Icardi'ye, Icardi vuramadı. İrfan Can.
Grateful grasp.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk bastırın komutu verdi. Ama da topu alamıyor Galatasaraylılar. Muslera.
Keeper has denied him.
Muslera bir bıraktı. Korkuttu taraftarını. Ama sonra aldı ama Nelson. Bu maçta çok kötü Nelson.
Torreira. Kritik müdahale. Gomis, Icardi. Icardi çekti. Icardi'den çalımlar. Icardi dribbling halinde. Icardi. Icardi. Kaleci İrfan Can takıldı. İrfan Can alamadı. Yunus indirdi. Gomis bayrak kalktı.
Just as he was
Dakikalar 70. Galatasaray artık ofansif bir şekilde tüm hatlarıyla yüklenecek.
will occur now.
Gomis Kerem'e veremedi.
Read it well.
Verse de bayrak kalkacaktı.
Oh, he's through here.
Torreira Icardi'ye bayrak kalkmadı. Icardi! Mauro Icardi! Top alıyor Icardi. Dakikalar 75.
Very much back on.
Icardi.
Just look at this again. The speed of counter-attack is so impressive, and he makes no mistake with the finish. He showed a lot of composure there. We're back underway.
Willian Arao. Galatasaray futbolcularına umut geldi. Ama savunmayı çok iyi yapmaları lazım bu bölümde. Ve Nelson.
Possession one.
Kerem, Gomis, Gomis, Gomis. İrfan Can.
Well, they've been getting the substitute.
Oliveira yaptı ortaya, Icardi vuramadı. Torreira. Torreira uzak kanada. Dubois indirdi. Kerem, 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 Kerem. 3-0'dan döndü Galatasaray. 3-0'dan döndü Galatasaray. Dakikalar 80. 3-0'dan döndü Galatasaray.
Just poor defending all round.
Devam ediyor. Durmak yok. Dördüncü gol atmak için bastırıyor her iki takımda. Her iki takım da bastıracak. Son 10 dakika keyifli geçecek. Torreira, Yunus, Willian Arao, Batshuayi,
The conditions look pretty good for the counter-attack. Fenerbahce doing well to regain possession.
Batshuayi, Abdülkerim, Dubois, Oliveira, Gomis verdi işte Kerem'e.
To be late excitement.
Kerem, Kerem uzattı. Icardi.
Icardi! Mario Emanuel Icardi Ribeiro.
Perfect.
Galatasaray'ı bir kez daha kurtardı. Mauro Icardi.
It's a great goal.
Dakika 86'da Galatasaray 3-0'dan dönüyor ve 4-3'ü buluyor. Şimdi Galatasaray'ın savunmayı çok iyi yapması lazım. Icardi yine bugün sahneye aldı. Yunus. Yunus ayağından çok açtı. Fenerbahçe son dakika golü bulmayı umutluyor. 90+1 işareti verildi. Fenerbahçe hedefine çok yakın ama.
Was a foul, but good like that and expected to come, you would think.
Faul. Faul Galatasaray'ın. Hakem Ali Palabıyık Valencia'yı çağırıyor. Ve Valencia sarı kart.
To mean a caution.
Ve hakem top havalandığında muhtemelen oyunu bitirecek. Ve maç bitiyor. Ali Palabıyık son düdüğü çalıyor. Galatasaray evinde 3-0'dan dönerek Fenerbahçe'yi 4-3 mağlup ediyor. Arkadaşlar çok keyifli bir maçtı. Like'larınız gelirse aynı maçı Rams Park'ta Fenerbahçe ile oynayarak Galatasaray'a karşı yapacağım. Abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınızı zaten bekliyorum. İyi günler, iyi hafta sonları. Görüşürüz.